1 Mayıs'ta Beşiktaş Meydanı'ndayız. 1 Mayıs bütün dünyada şenliklerle, gösterilerle kutlanırken Türkiye'de yasakların gölgesinde tartışmaların odağında 1 Mayıs. Biraz evvel Beşiktaş Meydanı'ndan Taksim'e 1 Mayıs alanına çıkmak isteyen göstericiler polisin müdahalesiyle gözaltına alındı. Beşiktaş Meydanı'nda şu anda ne göstericiler ne vatandaşlar, polislerin dışında hiç kimse yok. 1 Mayıs yasakların gölgesinde, tartışmaların odağında İstanbul'da. 1 Mayıs Taksim alanı keyfi gerekçelerle göstericilere kapatılmış durumda. İşçilerin, emekçilerin dışında herkes Taksim'de gösteri yapabilir, etkinlik yapabilir, miting yapabilir. Ama işçilere, emekçilere ve onların örgütlerine ne yazık ki halen Taksim Meydanı <coughs> yasaklı durumda. Bu yasağın en kısa zamanda kaldırılması dileğiyle işçilerin birlik, mücadele, dayanışma gününü kutluyorum.